Zikzak kuralımız M kuralının genelleştirilmiş hali. M kuralında bu tarafa bakan açılar ve bu tarafa bakan açılar kendi aralarında toplanıp daha sonra birbirine eşitleniyordu. Burada dikkat etmem gereken çok önemli bir şey var. Bunu yaparken şu açı, şu açıyı alabilirim. Ama paralele değen yerde geniş açıyı bu kurala dahil edemem. Yani bununla bunu toplayabilirim. Evet, bu yöne bakan açılar olarak A ve B diyelim. Diğer tarafa bakarken de şu açı ve şu açıyı dahil edebilirim. Çünkü paralel doğrularıma değen yerde sadece dar açıları kabul edebiliyordum. Buradaki açıyı alamıyorum mesela. O yüzden buna çok dikkat ediyorum. Şurada dar açım hangi taraftaysa onu alıyorum. Bu ikisinin toplamına eşit olacaktı. Burası x, burası da y olsun. O zaman kuralım A artı B eşittir x artı y olmuş oluyor. Ama bana illa bu kadar mı zikzak vermek zorunda? Hayır. İstediği kadar çoğaltabilir ve bunun benim için hiçbir önemi yok. Geldim birinci örneğime. Birinci örnekte bakıyorum paralelime değen yerde dar açı var mı? Var. O zaman bunu alabilirim. Bu. Sonra şuradaki dar açım 60 derecem. Sonra 45 derecem. Burası da dar açı olduğu için alabildim. Bu tarafta da şurayı alamıyorum. 90 ve x'im var. O zaman bunu denklem olarak yazıyorum. 60, 40 ve 45'in toplamı. Diğer yöne bakan iki açım yani x ve 90'ın toplamına eşit olacakmış. Burayı topladım. 60, 40 daha 100, 45 daha 145. Buradaki artı 90'ımızı da diğer tarafa eksi 90 olarak yolladık. 145 eksi 90'ın x'e eşit oldu. 145'ten 90 çıkardığımızda da 55 yapmış olacak. Yani x'imiz 55 dereceymiş. Geldik sonraki örneğimize. Sonraki örneğimiz çok önemli. Burada bizi şaşırtmak için şu paralele değen yeri geniş açı vermiş. O zaman ben bunu şöyle devam ettireceğim. Bizi kandıramazsın soru. Buradaki dar açıyı düşüneceğim. Artık 105'i siliyorum. 180'den 105 çıkartıp yerine yazıp sadece bu açıyı düşünüyorum. Burada artık benim için bir açı yok. Şimdi bu yöne bakanlarıma bakalım. Burası dar açı aldım. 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 Burada 3 tane açım var. Bu tarafta da 94 ve 87 var. Şunu artık almıyorum geniş açı olduğu için.
X artı 3 artı x eksi 7 artı 75. Bu tarafımız. Diğer tarafta 94 artı 87. Şimdi bir düzenleme yapalım. X, x daha. Bunların başlarında görünmez birlerimiz vardı artık. 2x yaptılar. Artı 3, eksi 7. Zıt işaretli oldukları için çıkardım. Eksi 4. Artı 75'imi de yazdım. Her seferinde bir seferde birçok işlem yapmaya çalışmıyorum kafam karışmasın diye. Burayı indiriyorum aşağıya. 8, 178 oldu. Artık şurayı da düzenleyebilirim. Hala zıt işaretli bunlar. O zaman yine çıkartıyorum. Büyük olanın işaretini alıyorum. 2x artı 71 178'e eşit oldu. 71'imizi diğer tarafa yolladık. Eksi 71 diye. 2x eşittir 107 oldu. Küsuratlı çıkacak. 2'ye bölüyorum. 2'ye bölüyorum. 100'ü 2'ye böldüm. 50, 7'yi 2'ye böldüm. 3,5. 50'ye 3,5 ekledim. 53,5 derece olmuş oldu. Geldik şimdi karışık sorularımıza. Bunların devamı olacak bir sonraki videoda. Burada artık kurallar dosdoğru gözümüzün önünde olmayabilir. Biraz kendimiz düşünmemiz gerekiyor. Ne yapmalıyız ya da eğer kuralı göremiyorsak kuralı kendimiz oluşturmalıyız. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda paralel olanlarım CD ve AB'ymiş. Yani şurayı düşünüyorum. Ay bu bana tanıdık geldi. Bu benim Z'me benzemiyor mu? Biraz genişletilmiş uçlarından şöyle sündürülmüş Z'me. Şurayı da bilmiyorum. Burası da X. O zaman şunun tamamıyla Z kuralında iç ters açılarım vardı. Buranın tamamı yani 136'ın birbirine eşit olmalı. Buranın tamamı dediğim için X ve 66 daha var. X artı 66 olmuş oldu. Yani X artı 66 136'ya eşit. Artı 66'yı diğer tarafa yolladım. Eksi 66 olarak X'imiz de buradan 70 derece gelmiş oldu. Geldim soru 2'ye. Soru 2 kalıp bir soru, bunu öğrenmek ve her zaman aklımızda tutmak zorundayız. Bunun iki tane yolu var. Soru 2 ve soru 3 birbirine benziyor. Soru 2'yi birinci yoldan, soru 2'yi birinci yoldan, soru 3'ü ikinci yoldan anlatacağım. Birinci yolumuzda bu doğrularımız hani devam ediyormuş da sanki kesilmiş ışın olmuş gibi ya. Ben bunları devam ettireyim.
Burayı da devam ettireyim. Şöyle. Artık şurada bana tanıdık kurallar var. Şurada mesela. Z kuralına benzemedi mi burası? Benzedi. O zaman şurası ne olacak? 125 derece olacak. Şurada da bir doğru açı var. Burası 146 ise şuraya ne kalmalı? Onu bulsam. Burada bir üçgen oluşmasından yola çıkarak x'i bulabilirim belki de. O zaman şurayı bulmak için 180'den 146'yı çıkardım. 34 derecem kaldı. Yani şurası 34'müş. Artık burada da bir doğru açı var. O zaman 180'den de 125 çıkartarak burayı bulabilirim. 180 eksi 125. Burası da 55 derece yaptı. Şimdi artık burada bir üçgenim olduğuna göre üçgenimin iç açıları toplamını kullanabilirim. Her zaman bildiğim şey. Yapalım. Üçgenimizin iç açıları toplamını bulmak için 3 açımızı toplayıp 180'e eşitliyorduk. 55 artı 34 artı x eşittir 180 diyorum. 55 ile 34'ümü topladım. 89. 180'e eşit. Bu 89'un önünde görünmez artı var. Bu artı 89'umuzu attık. Diğer tarafa eksi 89. X'imiz de buradan 91 derece gelmiş oluyor. Bu birinci yolumuz. Yani bulamadıysak yarım kalmış doğruları tamamlıyoruz, uzatıyoruz. Soru 3 benim en çok kullandığım yoldan çözümü anlatacağım. Ben burada daha çok sivri olan yerden diğerlerine paralel çek diyorum. Burası sivri. Gördük mü? Bu paralel, bu paralel. Bunlar birbirlerine paralellermiş. Yukarıda yazmayı unutmuşum. BA'mız paralel DE'ye. Bunlar birbirine paralelse bunlara paralel bir tane daha çizsem. Şimdi artık bu da buna paralel oldu. Bu da buna paralel oldu. Burada benim tanıdığım bir kural var. Hatırlayın hangi kural var? U kuralı var. U kuralında bu iki açının toplamı 180 derece oluyordu. Şuna A dersem A artı 162 eşittir 180. 162'yi diğer tarafa attım. Eksi 162. A'mız da buradan 18 derece geldi. Şurası 18'miş. Buraya da B diyelim. Burada da bir U var. Şöyle bakın.
O zaman bunların da toplamı 180 olacak. Bu sefer de B artı 134 eşittir 180 dedim. 134'ü diğer tarafa attım. 180 eksi 134 oldu artık. Çıkartıyorum. 46 dereceymiş burası da. Şimdi buradan x'i nasıl bulacağız diye kara kara düşünüyorsunuz. Bakın şurası bir doğru değil mi? Şuradaki açıların toplamı da doğru açıyı oluşturmaz mı? O zaman artık bunu bulmak için 18 artı 46 artı x'i doğru açıma yani 180'e eşitliyorum. 18 46 daha 64 yapıyor. 64'ümüzü attık diğer tarafa. 180 eksi 64 oldu. Bu da 6, 116 yaptı. O zaman x'imiz 116 dereceye sahipmiş. Hangi yol kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Ben daha çok sivri yer gördüğüm zaman paralel çekip U kuralını kullanarak devam ediyorum. Ama burada üçgen oluşturmak da işimizi kolaylaştırıyor. Soru 4'e gelelim. Soru 4'te yine bunların tersi gibi bir şey vermiş. Sadece şu paralellerim zıt yönlere değil aynı yönlere bakıyor. O zaman ya şu sivri yerden bir paralel çizeceğim ya da bunları devam ettirip bir üçgen oluşturacağım. Ben paralel çizeyim bu soruda. Şöyle. Bunlara paralel bir doğru oluşturdum. Şimdi burada hatırladığım kurallara bakalım. Şurada hemen gözüm bulmaca parçasını bulur gibi bir Z buldu. O zaman burası 70 ise burası da 70 derecedir dedim. Yapıştırdım. Bu tarafa bakıyorum. Burada da sanki bir U oldu. U'da da bu ikisinin toplamı 180'di. O zaman burayı bulmak için 180'den 151'i çıkartırım. Buradan da 29 derece yaptım. Az önce yaptığımız gibi şurada bir doğru açımız oluştu. Görelim hemen. O zaman bunların hepsinin toplamı 180 olacak. X artı 70 artı 29'um 180'e eşitmiş. 70'te 29 topladım. 99. Diğer tarafa yolladım. Eksi 99 olarak gitti. Bu da 81 yapmış oldu.
Sorularımız bu kadar.